Baba, o dedenin arkadaşı. Baba. Babaanne.
Hı.
Babaanne anne arkadaşı. Anneanne. Benim arkadaşım. Oradaki arkadaşı, buradaki dede. Babaannenin arkadaşı. Buradaki dede. Buradaki dede. Babaannenin karısı. Babaanne
Bab dede babaannenin karısı mı?
karısı.
Hayır, babaanne dedenin karısı.
Babaanne dedenin şeftalisi.
Hı hı. <laughs> O ne lan?
<laughs>
Babaanne dedenin eşi. Karısı.
Babaanne de aksa.
Anneanne, anneanne kim?
Babaanne,
Anneanne kim? Anneanne kim?
anneanne şurada.
Şuraya.
Evet.
Bir daha söyle bakayım.
Şurada.
Çok güzel. Peki dayının adı neydi?
Burak.
Peki annenin adı ne?
Zeynep.
Aşkım. Babanın adı ne?
Serdar.
Vay. Peki öteki dedenin adı ne?
Cemzi dede.
Buradaki dedenin adı ne?
Buradaki dede adı
Mithat.
Mithat.
Aferin. Babaannenin adı ne?
Zeynep.
Hayır, o annenin adı Zeynep. Babaannenin adı ne?
Babaannenin adı Limon.
Limon mu?
Evet. Babaanne Limon. Babaanne Limon.
Ay.
Dede de dede. Babaanne Limon. Dede de buradaki dede de çil, çilek.
Çilek mi?
Buradaki dede de
<laughs> Bak, buradaki dedenin adı ne?
pembe.
Mithat. Mithat.
Buradaki dedenin adı Mithat. Babaanne de Kiraz.
<laughs> Ayşe.
<laughs> Kiraz babanınki.
Ayşe Tok değil mi?
Ay, doğru.
Sen Efe Tok değil misin? Öteki dede Yemzi.
O benim arkadaşım. Anne benim arkadaşım. Anneanne benim arkadaşım. Sadece benim babamla, anneler, anneanneler, buradaki dedeler, Oradaki dedeler, buradaki dedeler, sonra dayılar, sonra babalar. Baba şapşik, baba, baba şapşik, anne de şapşik.
Kim şey yapmış?
Buradaki dede de şapşik, babaanne de şapşik.
Sen?
Ondan sonra ben de şapşikim, anneanne de şapşikmiş.
Öyle mi dedi? Öteki dede?
Bir de bir de dede de, buradaki dede de şapşik, oradaki dede de şapşik, bu da, dayı da şapşik.
Herkes şapşal oldu o zaman.
Evet. <laughs>
Aa. Peki herkese bir şey söylemek ister misin?
İstemem.
İstemez misin?
Hı.
Bir şeyler söylemek ister misin?
İstedim.
Ne demek istersin?
Hmm.
Hı? Ne söylemek istersin?
Babaanne limon, dede de kiraz. Buradaki dede kiraz.
O zaman babaannen ekşi oluyor.
Ne?
Limon ekşi olur anne.
Baba. Limon, babaanne limon olsun, dede de kiraz olsun.
Hı, sen kirazı çok seviyorsun ama.
Dede kiraz olsun,
Kim erik olacak o zaman?
dayı erik olsun.
Tamam. Kim kayısı olacak?
Anneanne kiraz olsun.
Allah seni ya.
<laughs>